Evet değerli dostlar, ablamızın izniyle e, çiçeklerini şöyle tek tek gezmek istiyorum. E, çok güzel dikmişsin, muhteşemler yani, hepsini bir araya da toplamış. Böyle harika bir görünüm olmuş. Şöyle size ceylanlardan tutun her şey var. Ceylan sardunyalar. Evet biliyorsunuz ıtır sardunya. Itır kokulu, kokusu yapraklarını koklayınca e, inanın e, çok faydası oluyor. Yani hem satış yatıştırıcı özelliği var, e, hem de çok hoş kokulu bir bitki. Biraz yoruldum. E, hızlı hızlı yürüdüm, o yüzden anlatırken e, dilim dolanıyor ama muhteşem görünüyorlar. Harika görünüyorlar biliyorsunuz. Bunların çoğundan benim de var, bunlardan özellikle biliyorsunuz var ama e, teyzem çok güzel yapmış. Ellerine emeğine sağlık teyzeciğim. Çok sağ ol.
Bunlar önceden çok daha güzeldi. Geçen sene de kalmadı o kadar.
Kalmadı diyor, geçen seneler daha güzeldi. Yine çok güzel. Güneş vuruyor yalnız işte.
Hmm, ağaç, ağaçlardan olmuyor fazla.
Ama çok güzel. Ağaçlardan fazla olmuyor diyor ama harika. Harika şöyle. Bakın. Ve bu tarafta öyle.
Hı.
Şöyle merdivene çıkarak sizlere göstermek istiyorum.
Ha, bizim kendimize.
Çık çık diyor. Kendimizin diyor. Çekinme, çık çık diyor. Ay kurban olurum bunları yetiştirene. Ellerine emeğine sağlık. Yüreğine sağlık. Böyle bunlara emek veren insan güzel olmaz mı? Bana nasıl bir tatlı dille yaklaştı anlatamam size. Bakın küpeli var.
Daha açacaklar.
Açacak evet. Çek kızım çek diyor. Benim bunlar hepsi benim. Çekebilirsin. Çık çekinme diyor.
Kendimize. Daha.
Kendimizin diyor evet. Çok güzeller.
seksende geldik biz daha kırk beş kırk senede buradayız.
Nereden geldiniz?
Bilecik'te Eskişehir.
Bilecik. Bilecik'ten geldiniz. Bilecikliymiş.
Hı hı, Eskişehir Bilecik.
Evet. Eskişehir evet. Çok güzeller teyzem. Ellerine sağlık.
Hı hı.
Aslen nerelisine? Oralı mı?
Hı hı hı.
Bilecikli mi? Ellerine sağlık.
Bozüyük'te.
Bozüyüklüsün evet. Evet şöyle bahçede yapmış. Ee, o tarafa gidemiyorum çünkü ekili alan. Ee, basılmaz biliyorsunuz. Aslan ağızları var burada.
Onun aslan ağzı.
Evet şunu çekeceğim şöyle bakın. Bir de o tarafa evet güneşe doğru gidiyor değil mi?
Güneş o yanda, o yana bakıyor güneşe. Daha ezan çiçeklerim vardı, ezan çiçeklerim açmadı.
Fas, fasulyeler ekmiş. Açmadı mı?
Akşam ezanı hoca Allah Ekber onlar açar.
Değil mi? Ezan çiçekleri öyle güzel.
Hı hı, akşam ezanı.
Evet aslan ağzı var, o tarafa güneşe doğru dönmüşler diyor.
Onlar da beyaz güneş o yanda ya.
Evet bu da çok güzel bir rengi var bunun da, nar çiçeği renginde.
Hı.
Gül ağacı.
O da yeni, yeni açıyor o gül de ta.
Ee, bir de pembesi var evet.
Onun rengi de tatlı.
Çok tatlı. Ellerine sağlık.
Hı.
Ellerine emeğine sağlık.
Evet.
Çok güzel değil.
Evet, gerçekten çok güzeller ceylan sardunyalar. Bakın değerli dostlar.
Hmm.
Ee, teyzeciğim galiba evde inşaat var şu anda.
Ha, ha, ha.
Tadilat var. Ee, tadilatla uğra.
Kendimiz yapıyoruz. Eskiden küvet konur diye koca küvet koyduk. Onu çıkardık attık altı.
Evet. Bakın.
Şöyle çekim şey koyduk buraya da.
Evet, kedileri de varmış, onları anlatıyor.
Dışarıdan gelip yiyorlar burada.
Kampanula. Çan çiçeği biliyorsunuz. Evet, burada da ortancalar var yine. Aslan ağzı var arka tarafta.
Hmm.
Ortancalar da açmak üzere. Açmış bazıları.
Bunlar güzel. Öte geç de çek oraya da.
Bu taraftan çekeyim değil mi? Evet. Çok güzel. Ellerine, emeğine sağlık. Ee, burada amaralis var yine. Amaralisler açmak üzere.
Bunlar da açmaya uğraşıyor. Yeni bakşam bugün açıyor.
Yeni açmaya başlamışlar. Evet. Onlar da ayrı bir güzel.
Ha.
Ayrı bir güzel. Onların da güzelliği farklı. Evet değerli dostlar. Çok güzel çiçekler var. Yetiştirenin eline, emeğine sağlık. Harika görünüyorlar. Evet, e, telgraf çiçeği, sukulentler var. E, her türlü güzellik var burada. E, şöyle cam önlerini doldurmuşlar. Ayrıca e, bir de şark köşesi yapmışlar oturmak için bahçeye. Ve çok güzel bitkiler var. Evet değerli dostlar, ön tarafta, ön bahçede ak zambak derlermiş. Lilyum tabii ki zambak türü bu. Ee, bakın şöyle kökünden buraya kadar uzamış. Çok da güzel görünüyor. Basmayacağım, ekili alan var. Geç, şöyle yakından almak için size. Muhteşem koktuğunu söylüyor hanımefendi. Harika kokuyor diyor, özellikle akşamları.
Evet, zambak. Lilyum, zambak, soğanlı tür biliyorsunuz. Sardunya var burada. Evet, bahçe güzelleştiren çiçekler. Ellerine emeğine sağlık. Bir de merdivene sardunya koymuş. Onları da sizlere şimdi görüntüleyeceğim. Merdivende sardunyalar var. Her evi süsleyen muhteşem güzellikler bunlarda. Ve yine kapı arkasında alev kırmızısı sardunyalar, büyük saksılarda oldukları için tabii ki daha büyük açmışlar, kocamanlar. Muhteşemler, harika görünüyorlar. Evet, saksı saksı amaralisler her köşede. Ekili, dikili. Bakın su bidonlarını damacalara ekmiş. Mart zambağı. Soğanlı türdür bu değerli dostlar. Zemin kat, alt kat ee, ve her taraf çiçek, duvar üstlerinden sarkan sardunyalar, çiçekler. Muhteşem bir dizayn. Evet, kendince bakın sardunyanın güzelliğini. E, dekor yapmış teneke kutulara ve yoğurt kutularına. Şöyle size görüntülemek istiyorum. Evet. Duvar diplerinde çilekler ve duvar üzerinde muhtelif e, bitkiler var. Burada bir gül var. Yasemin var yukarıda. Yukarıdan da görüntü alacağım size, şöyle aşağıdan almak istedim.
Eskiden biliyorsunuz Vita kutularına, yağ kutularına ekilirdi sardunyalar. Şimdi plastiğe döndü. Şu anda hepsi yoğurt kutularında. Emin olun bugünlerde özlenilecek. Bunlar hep anılarda kalacak. O yüzden e, görüntülemek istiyorum sizlere. Şöyle bir merdiven görüntüsü alayım. Merdivenlere sardunyalar. Evet, kara sevda. Sa- e, telgraf türü. Çiçek de açmış. Bakar mısınız? Sardunyalarla birlikte. Sedum Palmer. Kapatmadan şöyle alayım size. Merdiven aşağıya doğru ve merdiven başından bu taraf tamamen çiçek dolu. Evet, bir telgraf türü de bu. Çiçek açmış bu da. Şu anda zamanı. Ve sardunyalar. Evet. Ee, bu duvarın üst tarafı. Yukarıdan. Bakın ara ara yine bu telgraf türünden var. Evet, gelin teli. Ee, çiçek açmış, geçmek üzere bu da. Çoğusu geçmiş. Evet. Kaktüs çiçek açacak, bakın tomurcuklarına. Tomurcuklanmış. Çiçek açacak bu da. Yine sedum türü. E, bu da duvarın üst tarafı. Ve yaseminler. Duvar üstünde yine graptolar var. Ve gala çiçekleri. Bakın şu galanın büyüklüğüne, güzelliğine. Sukulentlerden yine ekilmiş nane var. Ve pembe sardunya. Evet, bu da e, duvarın üstten görünümü.
Evet değerli dostlar, şu hanım elinin güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem görünüyor. Bu da yine böyle ağaç formu vermişler. Etrafında bahçe yıkılmış ve bu tek dal ortada kalmış. Hanım eli. Bunlar kokulu türler. Şu anda da çiçeklere harika kokuyor.